Ankara'nın caddeleri, kavurucu yaz güneşinin altında sanki alev almış gibiydi. Sabahın erken saatlerinden itibaren kesintisiz bir şekilde parlayan güneş, asfaltı bile eritmeye yetecek kadar sıcaktı. İşte tam da böyle bir öğlen vakti, yetmiş beş yaşındaki Fatma Hanım, bilinçsizce adımlarını nereye attığını bilmeden sokaklarda yürüyordu. O, yıllar önce Ankara'nın en büyük ticaret merkezlerinden birine sahip olan güçlü ve zengin bir iş insanıydı. Ancak bugün, kendi evini bile hatırlayamıyordu. Başını saran ter damlaları alnından süzülüyor. Nefes almak bile giderek zorlaşıyordu. Bedeninden akan ter, sanki içinde kopan fırtınaların dışavurumu gibiydi. Ama en kötüsü, nereye gittiğini bile bilmemesiydi. Bir zamanlar eşiyle birlikte kurduğu büyük iş imparatorluğunun anıları, şimdi hafızasında soluk bir gölge gibi kalmıştı. Eskiden caddelerde yürürken, herkes ona saygıyla selam verirdi. Şimdi ise yanından geçenler, ona şaşkın ve biraz da tiksinti dolu bakışlar atıyordu. Üstü başı toz içindeydi, saçları darmadağındı. İnsanların ona bu şekilde bakmasına alışkın değildi. Ama Fatma Hanım için artık bunların hiçbir önemi yoktu. Sıcaktan kuruyan dudaklarını yaladı. İçinde dayanılmaz bir susuzluk hissediyordu. Bir yudum su içebilmek için ne kadar yürüdüğünü bile hatırlamıyordu. Ama ceplerini yokladığında yanında tek bir kuruş bile olmadığını fark etti. Tam o sırada gözleri tanıdık bir binaya takıldı. Burası bir banka olmalı, diye mırıldandı kendi kendine. Hafızasının derinliklerinden buranın ona ait olduğu hissi belirdi. Tüm gücünü toplayarak bankaya doğru yürüdü. İçeri girer girmez yüzüne serin klima rüzgarı vurdu. Bir an için bile olsa zihni biraz daha berraklaşmış gibi hissetti. Ama bankanın içindeki insanlar onu fark ettiğinde ortam aniden değişti. Kimi müşteriler yüzlerini buruşturdu. Kimi başını çevirip uzaklaşmayı tercih etti. Bazıları ise sessizce yanındakilere fısıldamaya başladı. Yavaşça gişeye yaklaştı. "Affedersiniz. Bana bir bardak su verir misiniz?" diye sordu titrek bir sesle. "Burası bana çok tanıdık geliyor." Ancak gişedeki genç çalışan ona küçümseyici bir bakış fırlattı ve sert bir sesle "Burası hayır kurumu değil, dışarı çıkar mısınız?" dedi. Fatma Hanım, neye uğradığını şaşırmış bir şekilde bir adım geriledi. Kalbi hızla çarpıyordu. Bir saniye. Burada bir şey hatırlıyorum, diye fısıldadı. Ancak genç memur, lafını bile bitirmesine izin vermeden güvenliği çağırdı. "Şu kadını dışarı çıkarın. Müşteriler rahatsız oluyor," diye bağırdı. Birkaç saniye sonra sert bir el kolunu tuttu. "Hanımefendi, buradan ayrılmanız gerekiyor. Lütfen bir daha gelmeyin."
Fatma Hanım ne olduğunu anlamadan, kendini bir anda bankanın mermer basamaklarına düşmüş halde buldu. Beton zemine çarpan kalçası acısa da, asıl acı içindeydi. Ve tam o anda, zihninde bir şimşek çaktı. Bu banka. Evet, buraya tam yüz otuz milyon lirasını yatırmıştı. Kendisi, yıllar boyunca eşiyle beraber bu şehrin en değerli dükkanlarını, işhanlarını satın almış, büyük bir servet elde etmişti. Ama şimdi, bir zamanlar adını duyunca herkesin eğildiği kadın, o parayı yatırdığı bankadan tek bir bardak su bile alamıyordu. Gözleri doldu. "Benim burada yüz otuz milyon liram var," diye fısıldadı kendi kendine. Ama sesini kimse duymadı. Bir zamanlar, bu bankanın çalışanları onu gördüğünde eğilerek selam verirlerdi. Şimdi ise tiksintiyle bakıyorlardı. Kapının camından içeri baktığında, onu biraz önce dışarı atan genç bankacıyı gördü. O, müşterilere güler yüzle hizmet etmeye devam ediyordu. Zaman, diye düşündü Fatma Hanım. Ne kadar acımasız bir şeysin. Fatma Hanım bankanın mermer basamaklarında oturmuş, derin bir nefes aldı. Gözleri yaşlarla doluydu. Bir zamanlar bu bankanın çalışanları onu gördüğünde eğilir, saygıyla selam verirlerdi. Şimdi ise küçümseyici bakışlarla dışarı atılmıştı. Eğer eşi hayatta olsaydı, böyle bir şey asla yaşanmazdı diye düşündü. Ter içinde kalan elbiselerini düzeltti. Titreyen bacaklarına rağmen yavaşça ayağa kalktı. Geri adım atamazdı. Bugün yaşadıklarını öylece unutamazdı. Fatma Hanım, sağlam adımlarla evine doğru yöneldi. Ankara'nın merkezinde yer alan gösterişli konağına dönerken, yıllar boyunca satın aldığı dükkanlara, işhanlarına ve apartmanlara tek tek baktı. Normalde dikkat etmediği tabelalar, kiracıların yüz ifadeleri bile gözüne çarpıyordu. Hafızasını bulanıklaştıran hastalık, sanki aniden geri çekilmiş gibiydi. Artık her şey netti. Eve vardığında, yapması gereken ilk şey belliydi. Avukatını aramak. Bu iş burada kalmayacaktı. Bir saat boyunca yürüdükten sonra nihayet kapısını açtı. Doğruca telefonun olduğu masaya yöneldi ve titreyen elleriyle numarayı çevirdi. "Alo, avukat bey. Bugün bankada başıma gelenleri anlatmam lazım," dedi sesi titreyerek. Karşısındaki ses dikkatle dinledi. "Böyle bir şey yaşamanız çok üzücü. Yarın birlikte gidelim. Yanınızda olacağım," dedi avukatı. Fatma Hanım derin bir nefes aldı. Nihayet bir çözüm yolu görünmüştü. Telefonu kapattıktan sonra gardırobuna yöneldi. En zarif elbisesini çıkardı ve özenle ütülemeye başladı. "Yarın farklı olacak," diye mırıldandı. "Kim olduğumu göstereceğim." Artık ezik, suskun bir yaşlı kadın olmayacaktı. O, Ankara'nın en büyük ticari mülk sahiplerinden biriydi ve bu şekilde davranılmayı hak etmiyordu. Kendi hakkını savunacaktı. Ertesi sabah, Fatma Hanım'ın evinde alışılmadık bir hareketlilik vardı.
Normalde kahvaltısını sessizce yapar, gününü sakin geçirirdi. Ama bugün her şey farklıydı. Aynanın karşısında uzun süre oturdu, saçlarını taradı, hafif bir allık sürdü. Ütülediği elbiseyi dikkatlice giydi. Kendini aynada izlediğinde, dün bankadan kovulan zavallı kadından eser yoktu. Karşısında, Ankara'nın en güçlü iş insanlarından biri duruyordu. Saat tam vaktinde kapı çaldı. Avukatı gelmişti. "Sizi beklettim mi?" diye sordu Fatma Hanım. "Hayır, efendim. Bugün yanınızdayım. Hakkınızı alacağız," dedi avukat. Arabaya bindiklerinde avukat temkinli bir sesle sordu. "Bütün paranızı çekmeyi düşünüyor musunuz?" Fatma Hanım gözlerini kıstı. "Tek kuruş bırakmayacağım," dedi kararlı bir sesle. Banka kapısına vardıklarında Fatma Hanım bir an için duraksadı. Dün yaşananlar gözünün önüne geldi. Ama bugün farklıydı. Başını dik tutarak kapıdan içeri girdi. Dün onu dışarı atan görevliye doğru yürüdü. "Beni hatırlıyor musunuz?" diye sordu. Sesi sakin ama sertti. Genç banka memuru bir an afalladı. "Efendim, ben, şey," diye kekeledi. Tam o sırada avukat öne çıktı. "Bu hanımefendi, dün sadece bir bardak su istemişti ve siz onu dışarı attınız," dedi. "Ama sanırım kiminle konuştuğunuzu bilmiyorsunuz. Bu hanımefendi, Ankara'nın en büyük iş merkezlerinden birinin sahibidir." Genç çalışanın yüzü bembeyaz oldu. O an bankanın müdürü hızla yanlarına geldi. "Fatma Hanım, çok özür dileriz. Dün olanlar tamamen bir yanlış anlaşılma. Lütfen oturun, size hemen yardımcı olalım," diye telaşla konuşmaya başladı. Ama Fatma Hanım elini kaldırarak susturdu. "Geç kaldınız," dedi soğuk bir sesle. "Tüm paramı çekiyorum. Şimdi." Müdür ve çalışanlar şaşkınlık içinde birbirlerine baktılar. Bugüne kadar en büyük müşterilerinden birini böyle bir sebepten kaybedeceklerini hiç düşünmemişlerdi. Ama Fatma Hanım kararlıydı. O artık suskun, unutulmuş bir yaşlı kadın değil, gücünü geri kazanan bir iş insanıydı. Fatma Hanım elini kaldırarak müdürün sözünü kesti. "Özür dilemenize gerek yok. Tüm hesaplarımı kapatmak istiyorum." Müdürün yüzü bembeyaz oldu. "Efendim, lütfen bir kez daha düşünün. Nasıl telafi edebiliriz? Size özel avantajlar sağlayabiliriz." Ancak Fatma Hanım kararlıydı. "Daha fazla konuşmanıza gerek yok. Bütün mevduatımı ve kira gelir hesaplarımı kapatıyorum." Bankanın çalışanları şok içindeydi. Genç memur titreyen sesiyle sordu. "Efendim, gerçekten tüm hesaplarınızı mı kapatacaksınız? Bir milyar liralık mevduatınız ve yüz kira hesabınız var.
Kesinlikle, dedi Fatma Hanım sert bir sesle. Müdür ve çalışanlar onu ikna etmeye çalışsa da Fatma Hanım'ın kararı kesindi. Sabah boyunca süren işlemlerin ardından banka görevlileri ter içinde kalmıştı. Yüksek meblağdaki işlemler nedeniyle süreç uzamıştı. Ancak sonunda tüm hesapları kapatılmıştı. Banka kapısından çıktığında dün hissettiği aşağılanma hissi yerini tarifsiz bir özgüvene bırakmıştı. Adımları dünkü gibi titrek değil, sağlamdı. Yanında yürüyen avukatı sordu. Şimdi hangi bankaya yatırmayı düşünüyorsunuz? Fatma Hanım kısa bir süre düşündü. Henüz karar vermedim. Ama bu kez daha dikkatli olacağım, dedi gözlerinde sert bir kararlılıkla. Bu olay şehirde hızla yayıldı. Bankanın kaybı büyük olmuştu. Müdür, toplantı üstüne toplantı yaparken, çalışanlar derin bir pişmanlık içinde başlarını eğmişlerdi. Özellikle genç memur, yanlış bir yargıyla ne kadar büyük bir hata yaptığını fark etmişti. Müdür hışımla masaya vurdu. Bu kadının bizim toplam mevduatımızın yüzde kırkını elinde tuttuğunu biliyor muydunuz? Kiralık mülklerden gelen milyonlarca liralık işlemimiz de gitti. Banka merkezinden üst düzey yöneticiler konuya el atmış, nasıl böyle bir skandalın yaşandığını araştırmak için denetime gelmişti. Ankara'daki diğer büyük bankalar ise Fatma Hanım'ı kendi müşterileri yapabilmek için özel teklifler sunmaya başlamışlardı. Hanımefendi, tüm yatırımlarınız için size en yüksek faiz oranını garanti ediyoruz. Lütfen bizim bankamızı tercih edin diye teklifler yağmaya başladı. Ancak Fatma Hanım, gelen hiçbir teklife hemen cevap vermedi. Artık kimin gerçekten değer verdiğini ve kimin sadece parasına baktığını çok iyi biliyordu. Günler geçtikçe banka büyük bir krizle karşı karşıya kaldı. Büyük mevduat kaybı ve şehrin en prestijli müşterisinin kaybı finansal dengeleri altüst etmişti. Çalışanlar pişmanlık içinde birbirlerine fısıldıyordu. Keşke biraz daha nazik davransaydık. Keşke onun kim olduğunu önceden anlasaydık. Ama artık çok geçti. Yapılan hata, bankanın geleceğini bile değiştirecek büyüklükteydi. Banka çalışanlarının hatası geri dönülemez bir sonuca yol açmıştı. Banka lobisine yeni bir pankart asılmıştı. Tüm müşterilerimiz bizim için değerlidir. Ancak Fatma Hanım'ın kalbini kazanmak için artık çok geçti. Bankadan ayrılmasının üzerinden bir hafta geçmişti. Fatma Hanım, Ankara'nın en işlek caddelerinden birinde sahip olduğu mülkleri gözden geçirerek yürüyordu. Aynı zamanda yeni bir banka hesabı açmak için güvenilir bir yer arıyordu. Esnaf, onu her zamankinden daha sıcak bir şekilde karşılıyordu. Fatma Hanım, o banka gerçekten size böyle mi davrandı? Diye sordu eski bir giyim mağazası sahibi. Evet, dedi Fatma Hanım, sakin bir ifadeyle. Tam da zihnim bulanıkken böyle bir şey yaşadım.
Bu olay, kısa sürede tüm Ankara'ya yayıldı. Esnaflar ve iş insanları, bu saygısızlık karşısında öfkelenmişti. İnsanı dış görünüşüne göre yargılayan o banka artık bitmiştir gibi sözler her köşede yankılanıyordu. Fatma Hanım'ın daha önce çalıştığı bankanın personeli, her sabah ağır bir vicdan yüküyle işe gidiyordu. Müşterilerin soğuk bakışlarını hissediyorlardı. "Şu bankayı görüyor musunuz? Fatma Hanım'ı kapı dışarı eden banka işte burası," diye fısıldaşıyordu insanlar. Özellikle o gün Fatma Hanım'ı dışarı atan genç çalışan geceleri uykusuz kalıyordu. "Hanımefendi, gerçekten çok üzgünüm. Hata yaptım," diye sayıklayarak uyanıyordu. Ama artık hiçbir şey değiştirilemezdi. Ankara'daki diğer bankalar ise Fatma Hanım'ın mevduatlarını kendi bünyelerine katabilmek için adeta yarış halindeydi. Banka müdürleri bizzat kapısını çalıp tekliflerini sunuyordu. "Biz tüm müşterilerimize ailemiz gibi davranırız. Size en iyi hizmeti sunacağımıza söz veriyoruz," diyorlardı. Ancak Fatma Hanım kolay ikna olacak biri değildi. "Paranız olduğu için mi böyle naziksiniz? Ben içtenlikle insanlara değer veren bir yer arıyorum," diye yanıtladı. Bu sözler karşısında banka müdürleri sessiz kaldı. Öte yandan Ankara'daki pek çok esnaf Fatma Hanım'a yapılan muameleyi unutmadı ve tepki olarak o bankayla olan hesaplarını kapatmaya başladı. Fatma Hanım'a bunu yapan bankayla bizim de işimiz olamaz diyen esnaflar hesaplarını başka bankalara taşıyordu. Bir ay içinde banka yüzlerce ticari müşterisini kaybetmişti. Banka Genel Merkezi krizi çözebilmek için toplantılar yapmaya başladı. Müşteri hizmetleri kurallarımızı tamamen yeniliyoruz. Personel eğitimlerini güçlendireceğiz gibi önlemler duyuruldu. Ama artık çok geçti. Bankanın itibarının yerle bir olmasını kimse durduramazdı. Sonbaharın serin rüzgarları esmeye başladığında Fatma Hanım nihayet hangi bankayı seçeceğine karar verdi. Büyük ve gösterişli bankalar yerine Ankara'da yıllardır hizmet veren daha mütevazı bir yerel bankayı tercih etti. Bankanın müdürü nazikçe gülümseyerek ona hoş geldiniz dediğinde Fatma Hanım da içten bir tebessümle karşılık verdi. Bu olaydan sonra bankacılık sektöründe büyük bir değişim yaşandı. Müşteri memnuniyeti artık sadece bir slogan olmaktan çıktı. Hatta Fatma Hanım'ın yaşadığı bu olay, bankaların eğitim programlarına örnek olarak dahil edildi. Bir müşteriyi dış görünüşüne göre yargılarsanız, neyi kaybedebileceğinizi unutmayın, diyerek genç çalışanlara ders verildi. Fatma Hanım'ın tercih ettiği banka, ona özel bir dinlenme alanı bile hazırladı. Siz artık bizim ailemizdensiniz. Her zaman rahatça buraya gelebilirsiniz dediklerinde, Fatma Hanım hafifçe gülümsedi. Çarşı esnafı da ona eskisinden daha fazla ilgi göstermeye başlamıştı. Fatma Hanım, bugün nasılsınız? Hava serinliyor, sıcak bir çay ikram edelim, diyerek samimi bir şekilde ilgileniyorlardı.
Bazen hafızası yine bulanıklaştığında, çarşıdaki esnaflar onun elinden tutarak evine kadar eşlik ediyordu. Endişelenmeyin Fatma Hanım, eviniz bu tarafta. Sizi güvenle götüreceğiz, diyorlardı. Artık Fatma Hanım yalnız değildi. Onu gerçekten seven insanlar vardı. Ve o banka, o banka, yaptığı hatanın bedelini ömür boyu ödemeye mahkum olmuştu. Fatma Hanım'ı artık yalnız bırakmayan esnaflar, ona adeta bir aile gibi sahip çıkıyordu. Merak etmeyin, biz buradayız, diyorlardı. İçten bir sıcaklıkla. Onun çevresinde oluşturdukları bu koruyucu çember, Fatma Hanım'a kendini güvende hissettiriyordu. Diğer yandan, eski bankanın çalışanları hala pişmanlık içinde yaşıyorlardı. Keşke o gün biraz daha dikkatli olsaydık. İnsanların değeri dış görünüşleriyle ölçülmez. Bunu şimdi anlıyoruz, diyorlardı. Ama artık geri dönüş yoktu. Fatma Hanım ise sahip olduğu serveti daha anlamlı bir amaç için kullanmaya karar vermişti. Hafıza kaybı ve yaşlılık nedeniyle zor zamanlar geçiren insanlar için bir yardım kuruluşuna büyük bir bağış yaptı. Benim gibi zor durumda kalanların acı çekmesini istemiyorum, dedi ve o günden itibaren yardım çalışmalarına daha fazla destek verdi. Bu haber kısa sürede yayılmış, Ankara basını Fatma Hanım'ın hikayesini büyük başlıklarla duyurmuştu. İnsanları dış görünüşüne göre yargılanmanın sonuçları ve gerçek müşteri hizmeti ne demektir gibi başlıklar gazetelerde yer aldı. Bu olay, birçok insanın zihninde derin bir iz bıraktı. Paranın büyüklüğü değil, insanın kalbi önemlidir. Fatma Hanım'ın bu sözleri bankacılık sektöründe yankı uyandırdı. Bankalar artık müşteri hizmetlerini gözden geçirmeye ve içtenlikle hizmet vermeye daha fazla önem göstermeye başladılar. Hatta tüm Ankara'daki bankalara yeni bir slogan asıldı. Tüm müşterilerimiz ailemizdir. Artık bu söz sadece bir reklam cümlesi değil, içtenlikle verilen bir sözdü. Fatma Hanım, hafızasını zaman zaman kaybediyor olsa da, onuru ve saygınlığı her zaman yerindeydi. Onun yaşadığı bu deneyim, sadece Ankara'da değil, ülke genelinde büyük bir ders olmuştu. Zaman geçti, mevsimler değişti. Ancak Fatma Hanım'ın bıraktığı iz hala insanları etkiliyordu. Gerçek hizmetin ve insanlara nasıl davranılması gerektiğinin önemli bir örneği olarak anlatılmaya devam etti. Kışın soğuk bir gününde, Fatma Hanım yine Ankara sokaklarında dolaşıyordu. Hafızası bulanıklaşmış, nereye gittiğini unutmuştu. Ancak bu sefer durum farklıydı. Esnaflar hemen onu fark etti ve sıcak bir gülümsemeyle yanına geldiler. Fatma Hanım, hava çok soğuk, gelin içeri girin, dedi eski bir çay ocağı sahibi. Yaşlı kadın içeri alındı. Önüne sıcak bir çay konuldu. Biraz dinlenin, ben sizin banka müdürünüze haber vereyim, dedi adam, nazik bir ses tonuyla. Kısa bir süre sonra, Fatma Hanım'ın çalıştığı yeni bankanın şube müdürü bizzat geldi. Fatma Hanım, sizi almaya geldim.
Bugün hava çok soğuk, sizi arabayla götüreceğim, dedi ve nazikçe koluna girerek ona eşlik etti. Bu içten ilgi ve saygı, orada bulunan herkesin içini ısıttı. Arabaya bindiğinde, eski bankasının önünden geçtiler. Fatma Hanım bir an duraksadı. Hafızasında silik bir anı canlandı. Burada başıma bir şeyler gelmişti, diye mırıldandı. Ancak yanındaki banka müdürü yumuşak bir sesle konuştu. Fatma Hanım, artık endişelenmenize gerek yok. Biz sizin yanınızdayız. Fatma Hanım hafifçe gülümsedi ve başını salladı. Belki bazı anılar silinip gidiyordu. Ama onun onuru ve hayatına gösterilen saygı sonsuza kadar kalacaktı. Hastalığı ilerledikçe bazen yönünü şaşırıyor, evini hatırlamakta zorlanıyordu. Ama artık yalnız değildi. Ankara'nın esnafları, banka çalışanları, herkes ona yardım ediyordu. Endişelenmeyin Fatma Hanım, biz buradayız. Onun etrafındaki insanlar, samimi sevgileriyle adeta kocaman bir aileye dönüşmüştü. Eski bankanın çalışanları ise onu uzaktan izlemekle yetiniyorlardı. Gözlerinde pişmanlık ve derin bir özlem vardı. Keşke zamanında farklı davransaydık. Ama artık çok geçti. Fatma Hanım, kendisine gerçekten değer veren insanların arasındaydı. Fatma Hanım'ın hikayesi, bankanın geçmişte yaptığı hataların derin pişmanlıklarla hatırlandığı bir ders olarak kaldı. Keşke başından beri böyle davransaydık diye iç geçiren eski banka çalışanları, artık geri dönüşü olmayan bir hatanın gölgesinde yaşıyordu. Ancak Fatma Hanım'ın öğrettikleri Ankara'da yankılanmaya devam ediyordu. İnsanları dış görünüşüne göre değil, kalpleriyle değerlendirmeliyiz. Gerçek hizmet, içtenlikle başlar. Zaman ilerledikçe Fatma Hanım'ın hafızası zayıflıyor. Bazı anıları silikleşiyordu. Ama ona sevgiyle yaklaşan insanlara duyduğu minnettarlık, hafızasındaki en parlak anılar olarak kalıyordu. Kışın soğuk günlerinde sokakta yalnız dolaştığı anlar giderek azalmış, onun etrafında her zaman yardım etmeye hazır bir topluluk oluşmuştu. O günlerin buruk anıları artık solmuş, ancak verdiği dersler hala canlıydı. Baharın gelişiyle birlikte Ankara'da Fatma Hanım'la ilgili önemli bir haber duyuldu. Fatma Hanım, sahip olduğu mülklerin önemli bir kısmını yaşlılar ve hafıza kaybı yaşayan hastalar için yapılacak bir rehabilitasyon merkezi kurulmasına bağışladı. Bu, onun için sadece bir bağış değil, geçmişte yaşadığı acı deneyimlerin başkaları tarafından tekrarlanmaması için verilen bir sözdü. Benim gibi sokaklarda kaybolup çaresiz hissetmelerini istemiyorum, dedi. Bu sözleri, hayatı boyunca yaşadığı zorluklardan süzülen derin bir bilgelikle söylenmişti. Yeni yapılacak olan bakım merkezi, Ankara'nın en hareketli noktalarından birinde, şehrin içindeki en güzel manzaralardan birine sahip olacak şekilde inşa edilmeye başlandı. Fatma Hanım, her gün pencerenin önüne oturup binanın yükselişini izliyor, gözleri ışıldıyordu. Buraya gelenler de bu güzel manzarayı izleyerek huzur bulacaklar, diye fısıldadı. İnşaat devam ettikçe Fatma Hanım'a olan sevgi de büyüyordu.
Esnaflar, iş insanları, yaşlılar onun etrafında toplanıyor. Onu takdir eden sözler söylüyordu. Siz bizim mahallemizin onurusunuz, Fatma Hanım. Gerçekten büyük bir iyilik yaptınız. Onun nazik gülümsemesi, tüm bu içten teşekkürlere en güzel karşılıktı. Hastalığı ilerledikçe, geçmişte yaşadığı o kötü banka tecrübesi bile zihninde silinmeye başladı. Ama kalbindeki iyilik ve insanlara olan sevgisi hep yerinde kaldı. İnsan en büyük serveti kalbinde taşır, dedi bir gün ona teşekkür etmeye gelen genç bir esnafa. Bu sözleri, kısa sürede Ankara'nın dillerden düşmeyen bir sözü oldu. İnsanların kalplerine hitap eden bu bilgelik, bankacılardan esnafa kadar birçok kişiye ders verdi. Gerçek değer, maddiyatta değil, insanın iç dünyasında saklıydı. Aylar sonra, bakım merkezinin açılış günü geldiğinde, onu seven herkes oradaydı. İnsanlar Fatma Hanım'a minnettarlıklarını göstermek için bir araya gelmişti. O gün, Fatma Hanım pek çok şeyi hatırlamıyordu belki ama yüzündeki mutluluk ve gurur her zamankinden daha belirgindi. Bir zamanlar bir bankanın kapısından kovulan kadın, şimdi binlerce insana umut olacak bir miras bırakıyordu. Böylece, Ankara sokaklarında Fatma Hanım'ın hikayesi bir efsane haline geldi. İnsanları yargılamadan önce onları anlamaya çalış. Gerçek değer, ancak içtenlikle yaklaştığında görünür olur, diyordu herkes birbirine. Fatma Hanım, sadece kendi hayatını değil, sayısız insanın hayatını da değiştirmişti. Bahar rüzgarları Ankara caddelerinde eserken, Fatma Hanım hala sokaklarda yürümeye devam ediyordu. Zaman zaman hafızası bulanıklaşıyor, yönünü şaşırıyordu. Ama artık yalnız değildi. Etrafında, ona içtenlikle değer veren ve her zaman yanında olacak bir aile vardı. Ve onun bıraktığı iz, asla silinmeyecek kadar derindi. Fatma Hanım'ın hikayesi, sadece Ankara'da değil, tüm ülkede yankılanmaya devam ediyordu. Onun yaşadıkları, yalnızca bir kadının uğradığı adaletsizlik ve ardından gelen zafer değildi. Bu hikaye, insanın en büyük değerinin kalbinde saklı olduğunu ve toplumun en savunmasız bireylerine karşı nasıl bir sorumluluğu olduğunu hatırlatan güçlü bir mesajdı. Bakım merkezinin açılışından sonra, medya onun yaptığı bağışı ve yaşadığı olayları detaylıca ele aldı. Televizyon programlarında, gazetelerde ve sosyal medyada Fatma Hanım'ın hikayesi anlatılıyordu. Bu olay, hepimize bir ders olmalı. Yaşlılarımızı, hafıza kaybı yaşayanları ve yardıma muhtaç insanları dışlamamalı, onlara değer vermeliyiz. Bugün sokakta kaybolmuş gibi görünen biri, belki de toplumun en büyük değerlerinden biridir. Bu sözler, insanları düşündürmeye başladı. Özellikle büyük şehirlerde, sokaklarda tek başına dolaşan yaşlı insanlara daha fazla ilgi gösterilmeye başlandı. İnsanlar artık yalnızca kendilerini düşünmüyor, çevrelerindeki yardıma ihtiyacı olan insanlara gözlerini açıyorlardı. Fatma Hanım, hafızasının ona oynadığı oyunlara rağmen hala sokaklarda yürümeye devam ediyordu. Ama bu kez yalnız değildi. Girdiği her dükkanda, geçtiği her sokakta birileri onu tanıyordu. Fatma Hanım, bugün nasılsınız? Bir şey ister misiniz?
Diye soran esnaflar, ona bir aile sıcaklığıyla yaklaşıyordu. Bir gün, hava yine soğuk ve rüzgarlıydı. Fatma Hanım, Ankara'nın işlek caddelerinden birinde duraksadı. Hafızası yine bulanıktı. Nereye gittiğini bile bilmiyordu. O sırada bir genç yanına yaklaştı. "Teyzeciğim, iyi misiniz? Yardım edebilir miyim?" diye sordu nazikçe. Fatma Hanım hafifçe gülümsedi. "Ben bir şey arıyordum ama ne olduğunu unuttum sanırım," dedi hafif bir şaşkınlıkla. Genç adam, cebinden telefonunu çıkarıp Fatma Hanım'ın bakım merkezini aradı. "Endişelenmeyin, sizi evinize götüreceğiz," dedi. Kısa süre içinde bakım merkezinden gelen görevliler ona yardımcı oldular. Fatma Hanım, genç adamın elini tuttu. "Ne güzel bir kalbin var," dedi hafifçe gülümseyerek. Bu olay bile, onun hikayesinin insanlar üzerindeki etkisini gösteriyordu. Artık insanlar, sokakta yardıma ihtiyacı olan birini gördüklerinde kayıtsız kalmıyordu. Belki de o kişinin hayatı boyunca yaptığı iyilikler, bizim şimdi ona göstereceğimiz şefkate bağlıdır diye düşünüyorlardı. Fatma Hanım'ın bağışıyla inşa edilen bakım merkezi, sadece yaşlılara ve hafıza kaybı yaşayanlara değil, toplumun unutulmuş bireylerine de kucak açıyordu. Yalnız yaşayan yaşlılar, sokakta zorluk çeken insanlar, burada sıcak bir yuva buluyordu. Her gün, onun sayesinde birileri daha hayata tutunuyordu. Bu olay, tüm Türkiye'ye yayılan bir farkındalık dalgasına dönüştü. Artık büyük şehirlerde, belediyeler yaşlı ve dezavantajlı bireyler için özel yardım ekipleri oluşturmaya başladı. Gönüllü gruplar, sokakta yaşayan insanlara yardım etmek için projeler başlattılar. Gençler, dedeleri ve nineleri gibi gördükleri yaşlı insanlarla daha fazla vakit geçirmeye başladılar. Fatma Hanım'ın bize bıraktığı ders, sadece bir hikaye değil, bir harekete dönüşmeli diyen insanlar, toplumda bir değişim yaratmaya çalışıyordu. Fatma Hanım'ın hikayesi, zaman geçtikçe bir efsane haline geldi. Onun adı artık sadece banka skandalıyla değil, bir toplumun vicdanını uyandıran kişi olarak anılıyordu. Baharın sıcak rüzgarları Ankara caddelerinde eserken, Fatma Hanım yine sokaklarda dolaşıyordu. Hafızası zaman zaman bulanıyordu. Ama etrafındaki insanlar ona her zaman yardım etmek için oradaydı. Ve en önemlisi, onun kalbindeki iyilik, toplumun dört bir yanına yayılmıştı. O artık yalnızca bir insan değildi. O, bir toplumun değişimine ilham olmuş bir simgeydi.